Bugün sizlerle Clash Royale videosu çekeceğiz. Ve şimdi etkinliklerde olan eşyaları falan alalım. Başlıyor. Aldık on tane. Gidelim şurada. Bakın arkadaşlar, şöyle dokuz gün var bitmesine. Ve ben daha hiç oynamadım, oynamadım. O yüzden bin yüz on yedi tane var. Şimdi çalışacağım her gün oynayıp da toplayıp şuradaki on binliği de alayım. Şunu aldım, sekiz bini şunu almışım. Evet, şöyle şeyler var dükkan, dükkanda. Ve şimdi şurada bir savaş gerçekleştirelim. bin altı yüz kupayım kendi kadromla gittik. Şimdi şuraya şöyle şuradan şuraya birini koyalım. Onlar oraya git. Muhtemelen bu tarafa müdafaa yapacak diyecektim de şuraya birini koyalım. Evet. Pekka koydu artık. Cehennemi koyalım diyecektim. Hayır, Pekka geldi ulaştı lan. Şunu sona saklayacağım. Değerli birisi. Şimdi şuradan büyücü ve gidelim. Orayı alırlar. Muhtemelen alacaklar da. Evet. Tam da umduğum gibi sona kayalım. Devin kafası karışsın. Biraz evet. Goblin ordusu yenecek diyecektim. Şimdi Prens'e birini koyacaktı. Koyamadı. Evet. Prens gidiyor. Prens. Ve ikinci kaleyi de istedik ve aldık. Şimdi arkadaşlar on puan toplansın. Ben şuradan şunu, şuradan da şunu koyacağım. Evet. Hangisi? Ee, ne yapalım?
Ah, yanlış yaptım. İskelet ordusunu hemen yenecek de. Şimdi biz bizde de büyücü var dedik ama şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Hiçbir şey olmaz. Bir kuleden bir düşman olmaz. <laughs> Cehennem yettik ve evet. Budur. Bu maç böyle biter. Bir otuz kupa kazandık. Altın sandık. Evet. Şimdi Clash Royale'de şeyler var diyecektim. Şunları alalım. Ve tamam diyoruz. Buraya geldik. Tamam. Bir şey yokmuş. Şimdi gidelim şuradan oyun oynayacağız. Destemize bakalım. Tamam. Ah, kullanamıyoruz. Hile yapmak istedim. Bakalım belki buralardan bir şey koymak iste isteyebiliriz. Um, en çok yukarıdan koymak koymak lazım. Hiçbirini istemiyorum. Evet, şu... Tamam, o zaman gidelim. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi. Böyle bir şey görüldü mü lan dünyada? İkizi çıktı lan onun. <laughs> Ama ikizler çok hızlı ölüyorlar. Bir vuruşta yoklar. Tomruk. Hmm.
Bizim de burada. Arkadaşlar çok fena durumdayım, konuşamıyorum. Özür dilerim de şimdi fena ayva yedik. Çok zor durumda kaldık da çok geliyorlar. Bunlar ne lan? Ha, hayır, kule. Birisi kuleyi kırarsa bittik. Ve maç bitti, kazandık. Arkadaşlar çok zor maç oldu. Ve bu kadar oynayalım dedim de çok uzun çekmesin video. Bu kadar, bu kadar yeter. Sözleri de düzgün söyleyemiyorum. Evet, gidelim bir şuralara da bakalım ve videoyu sonlandıracağım. İskelet ordusu rozet aldık. Bin kızıl. Eh, tamam. Bir de şurada bir şey var. Buna da bakalım. Evet, iskelet ordusu rozet gelmiş. Onu söylüyordu. Tamam. Bugünlük videom bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.